Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerin karşısındayım. Takımlara karşı verdiğimiz zorlu mücadele kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve bugün yine tekrardan oyun merkezindeyiz. Ya oyun başı M yirmi dört verme işte ya, tek atıyor abi bu silah. O kadar güzel oluyor ki oyun başı M yirmi dört. Arada güzel, arada kötü. Bak bak bak, açıktalar çok güzel. Seni de indireceğim. Başka yerden ateşliyoruz. Evet. Bunu da indirmeyi başardık. Bir an ben anlam veremedim kimi düşürdüm diye. Sizin arkadaşlarınız nerede? Çabuk onların bilgisini de istiyorum. Evet, aşağıya falan düşmüş olmasınlar. Özelliğimizi bir kullanalım. Şu şekilde işimizi güvenle almak istiyorum çünkü. Aha. Bak bak bak. Ne yapıyorsunuz orada? Bak diyor, ben oraya geçince görüm görmeyeceğimi sanıyor. Allah, aşağı düştüm. Umarım silahı yoktur. Yazık gariban. Orada birisi daha var. Buraya geçen birisi var. Sen ne yapıyorsun orada? Bunu ben mi düşürmüştüm? Hiçbir fikrim yok şu an. Aynen, ben düşürmüştüm. Evet. Kelimenin tam anlam tam anlamıyla buradaki Luna Park'ın içinden geçtik arkadaşlar. Dip köşe temizliğini yaptık. Bak bak, hala orada rahat ayak sesleri geliyor. Ne yapmaya çalışıyorsun? Arkadaşını mı kaldırdı acaba? Ben burada birisini baydım diye hatırlıyorum çünkü. Özelliğimin süresi var. Onu beklemeyi bekleyeceğim. İşimi riske atmak istemiyorum. Evet, üç, iki, bir. Evet, sonunda şöyle bir kullanalım. Bana geliyor. Temiz. Evet, şu anda tek kişi bu var sanırsam. Aynen. Seni de bir indirelim şöyle. Oo, dürbünler için teşekkürler. M dört yüz on altıya geçmenin vakti geldi de geçiyor bile. Gayet güzel. Arkadaşlar yedi kill'le buradaki Luna Park'ı oyun merkezini temizliyoruz. Ben buraları ufak bir lootlayayım, bir kaskelet çekelim. Daha sonra rakip aramaya kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi fırlatma mekanizmamıza geldik. Çalıştır diyoruz ve buradan bir Pochinki baskınımız güzel gider diye düşünüyorum. Evet, sanırsam şu anda Pochinki temiz. O yüzden hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Şuradan bir buggy, tam da buggy istemiştim var ya. Şöyle yavaşlayalım. Buggy'mizi atlayalım. Pochinki'nin temiz olduğunu düşünüyorum tekrardan.
Şimdi buradan bir Toki'ye basalım. Adam aramaya devam arkadaşlar. Hiç durmuyoruz. Ha. Yolda sürünen bir baygın var. Lan bunu niye bıraktınız burada? Ee, bunu bayan nerede şimdi? Şöyle bir radarımızı bir kullanalım. Her şey bir ortaya çıksın. Ben burada bir anlam arıyorum. Bunu kendi kendine bayılmış olamaz herhalde. Evet. Sol taraf temiz. Pekala. Şu, büyük ihtimal sağ taraftaki yerlerdeler diye düşünüyorum. Burası da temiz. Aha. Hadi canım, bot botu baymış. Aynen. An, yani en iyi teori bu şekilde. Bot botu baymış. Tamam, ufak bir sorun oldu. Devam ediyoruz. Toki'ye şu anda yaklaştım. Bir buggy kafa atmış diye görüyorum. Şu anda ilk gözlemim ve radar aşağıda evin içerisine giren birileri var. Şu anda buralar yangın yeri, yangın yeri. Baksana abi, adam S on iki K kullanıyor. Bak bu adamdan korkmalısınız ha. Bu adam işi biliyor. Belli yıllardan beri Toki'de bu adam. Şöyle çatıya çıkalım. Özelliğimizi de kullanacağız zaten. Her şey daha net bir şekilde açığa çıksın diye şöyle atalım. Evet, çatıya benden haberleri yok diye düşünüyorum. Ay, çok kötü sprey attım. Bu ne yapıyor? Bu gelen sanırsam bir bot. Şu anda iki baygınları var. Direkt rushlamayı düşünüyorum. Bu arada bir tanesi elektrik hasarına bayıldı. Evet, şuraya çok güzel bir bomba düşünüyorum. Nasıl? Çam sakızı çoban armağanı. Nacizane hediyem. Kabul ederseniz. Hepsi mi öldü? Yok, bir kişi kaldı. Onu da çok bekletmiyoruz. Hemen arkadaşların yanına uğurladık. Gayet güzel. üç kill Toki'den çıkarmayı başardık. Şöyle birazcık da lootlarımıza bir bakmak istiyorum. Mermi açısından biraz sorun yaşıyorum. Evet, hemen doksan beş yönüne doğru bir tane airdrop atılmış. Şu anda airdrop'a gerçekten ihtiyacım var mı? Ee, A V M çıkarsa işime yarar. Onun harici A U G olabilir. Hemen airdrop'umuzun içerisine bakalım. M iki yüz kırk dokuz çok fazla tercih ettiğim bir silah değildir. O yüzden vakit kaybetmeden bölgeden uzaklaşıyorum. Evet, şu anda önümüzden bir tane işaret fişeği atıldı. Bunlar bizi çağırıyor, beni çağırıyorlar. Bak diyor, ben fişek attım diyor, hemen gelin bana basın diyor. Biz de onun isteğini tabii ki de kırmıyoruz. Evet, tam da işaret fişeğini kaybettim derken dumanını gördüm. Burada bir tane daha işaret fişeği atılmış sanki. Nesiniz siz, bir işaret fişeği çetesi mi? Şöyle duralım. Bunların lootları bayağı bir sağlam. İki tane fişek. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor.
Şöyle yaklaşalım. Orada bekliyor. Seni bir indirelim. Bu My Little Power'da güncelleme geldikten sonra çok tuhaf oldu be. Eskiden ne güzeldi, her şey açıktaydı. Şimdi her yer birbirine girmiş durumda. Şöyle enerji içeceğimizi bir basalım. Bak bir daha. Hadi be. Adam ne yapacağını şaşırdı ya. Gerçekten bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Oo, drop'tan umduğumuz silahı bunlarda buluyoruz. Umarım sende de bir A V M vardır da. Allah tadından yenmez, sana öyle söyleyeyim. Hadi yap bir güzellik. Yapma be. Groza. Yapacak bir şey yok. altı x. Güzel. Yolumuza kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakayım. Bak bu hareketi de her yerde göremezsiniz ha. Bu hareket like atıp abone olanlara gelsin diyorum. Evet, karşı taraftan bir buggy durmayı tercih etti. Ben geliyor diye görmüştüm. Yerdeki yerde yatan birisi var. Benden haberleri yok herhalde. Şöyle seni bir indirelim. Oo, çok kötü sprey attım. Çok kötü sprey attım. Cover, cover almam gerekiyor. O buggy'nin arkasına geçebiliyor ama ben motorun arkasına sığınmayı tercih ettim. Açık veriyorsun bana. Şu kilimizi bir çekelim. Aman çaldırmayalım. Gayet güzel. Adamın yapabileceği hiçbir şey yoktu. Hem ev darladı hem ben darladım. Yani biz burada ev ile e, güzel bir takım arkadaşlığı yapmış olduk. Şimdi onlar gitti. Sıra sizde. Neredeyseniz çabuk ortaya çıkın. Bana kill lazım. on yedi kill benim için yetmez. Evet, şu radarımızı bir attık. Tek kişi sanırsam. Gülümse güm. Hadi be ulan var ya. Çok güzel kare çekmiştim. Nasıl olmadı anlamadım. Şöyle bir molotof atalım. Az önce yapamadım, şimdi yapmak istiyorum. Evet, şimdi de molotoftan kaçıyor. Evet Yusuf, seni de indirdik. Son dokuz kişi kaldı. Bizde de on sekiz kill var. Ee, daha hızlı davranırsam daha fazla kill alabilirim diye düşünüyorum. O yüzden hiç durmayacağım derken aşağıdan bir Toros geliyor. Şöyle bir ateş atalım. Daha bize gelsin, kill lazım. Bak bak bak, yanlıya yanlıya geliyor. Şöyle sen bir git bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, geçenki videomda eğer izlediyseniz e, önceliği şoföre verirseniz böyle durumlarda, yani şoförü nişan alırsanız araba bir anda duracağı için diğer yanındaki rakipler sizin için e, çok basit bir kile dönüşecek. O yüzden elinizden geliyorsa, araba üstünüze geliyorsa e, önceliği her zaman şoföre verin. İşte bir örneğini daha bu şekilde görmüş olduk. Şimdi motorumuzun maalesef tekerleğini patlatmışlar. Vicdansızlar. Biz de şu Toros'a geçelim. Aha. Ufak bir motor sesi aldım. Red Zone'dan kaçmak için buraya saklanmıştım ya. Dur bakalım. Büyük ihtimal o da yukarıdaki evde durdu. O da Red Zone'dan saklanmak istedi büyük ihtimal.
Sesini aldığıma eminim. Bir motor sesi duyduğuma yemin edebilirim. Evet, sanırsam uzaklaştı. Bölgeyi terk etti. Evet, Red Zone'da sona erdi. Tam biter bitmez de alanımız verildi. Şimdi alan birazcık daha küçüldü. Ben şu yukarı taraftan almış olduğum o motor sesini oynamayı düşündüm. Bu arada bir ses daha mı aldım ben? Aynen aynen aynen, bak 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 o motorlu. Merhabalar, iyi günler beyefendi. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Siz de mi Red Zone'dan saklanmıştınız? Aa, ne büyük tesadüf. Nereye gittiniz, nereye gittiniz? Burada. Kaçma benden. Çatıda. Evet. Gayet güzel. Panik yaptı sanırsam. Büyük ihtimal panik yaptı. Şu sekiz x için de teşekkür ediyoruz. Motorla devam etmeyi tercih ediyorum yoluma. Evet, hemen önümüze bir tane airdrop düşüyor. Bu arada orada da bir tane kırmızı bir Toros durmuş. Drop almaya mı geldi? Benden önce nasıl hızlı gelebilir ya? Bu arada drop nereye düşüyor tam olarak göremiyorum. Aha. Bak bak bak, Ömer Fidan'a bak. Orada üçüncü şahıs bekliyor. Gelenleri avlayayım diyor ya. Öyle bir şey mi olur ya? Oo, kalabalık bunlar. Arkadaşı da var. Şöyle Eyüp'cüğüm, sizleri hızlı bir şekilde lobiye doğru uğurluyoruz. Burası bir süreliğine sizin oldu. Her zaman sizin değil. Bunu unutmayın. Evet, şöyle etrafı da bir kontrol edelim güvenliğiniz açısından. Bölge temiz gibi gözüküyor. Evet, orada ilerlerde bir çatışma var da benim canım niye gitti? Böyle iyice uzaktan durayım, taktik yapayım falan, bunlar yok. İki kişiler, ikisini de gördüm. Umarım takım değillerdir. Şöyle konumuzu alalım. Şu özelliğimizi de bir atalım. Bir de enerji dönelim. Evet, savaş öncesi hazırlık yapıyoruz şu anda. Onlar da radar attı. Ben sizinkini kırarım. Gel bakalım. Hadi. Elini indir ama. Hadi artık ölmelisin ama. Çok vurdu. Bir saniye, bir saniye. O işi unut Mustafa. İşte bu kadar. yirmi beş kill, iki bin sekiz yüz yetmiş yedi hasar ile gerçekten efsane bir maç sizlerin karşısındaydı arkadaşlar. Eğer daha fazla bu şekilde One Man Squad videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bana destek vermek istiyorsanız da abone ol butonuna tıklayarak yanındaki çıkan zilleri tüm yaparsanız bana acayip bir destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.